Herkese selam. Bu çok yaramaz. Bu videoyu 9.'ya çekiyoruz. Çünkü sürekli sabote ediyor. Havlıyor, bir şey yapıyor, ses çıkarıyor, etrafa sataşıyor. Ben de az önce biraz kızdım. O yüzden böyle mahcup ve üzgün. Çok üzgün. Değil mi annem? Şimdi Mart ayı fena geçmedi okuma anlamında. Nisan ayında da bomba gibi bir plan yaptım. Her yerim tüy oldu. Evet, güzel geçti. Bu sene daha cüsteli cüsteli kitaplar okumaya çalışıyorum. Nisan'da da öyle seçtim. Grup kitapları var, keyfi seçtiğim kitaplar var. Bunlar biterse şayet ondan sonra daha böyle kafama göre giderim. Bakalım, havalar da ısınıyor. Artık tatiller, düğünler, nişanlar sezonu da açıldı. Yazın ne olacak okuma rutinim merak ediyorum. Şimdi ilk anlatacağım kitap Teke Şenliği. Mario Vargas'tan okuduğum 3. veya 4. kitap olmasına rağmen yazarı böyle tam anlamıyla benimseyemedim. Hala nötrüm. Benim yazarım diyemiyorum. Sevmiyorum da diyemiyorum. Ama okuyorum. Geçen ay, ya bu ay, bugün ayın 31'i, Mart'ın sonu Hınzır Kızı okudum. Nisan içinde Teke Şenliği'ni seçtik. Bunu seçtik diyorum. Bunu seçmemde canım Banu, güzel kadın çok vesile oldu. Bir grupla okuyormuş kendisi. Başak, biz başladık, çok güzel, sen de gel falan dedi. Gruba ayak uyduramıyorum çünkü onlar günlük okuyor ve o şekilde tartışıyor ama en azından ben de paralel olarak okurum. Aradan çıkar, biz de Banu'yla tartışmış oluruz ay sonunda dedim ve Teke Şenliği'ni aldım. Bir diktatörlük hikayesi Teke Şenliği. Bu kadar. Diktatörlük hikayesi. Yazarın en sevilen kitaplarından bir tanesi. Benim de şimdi göstereceğim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. McEwan'dan Kefaret. Yine 2. Dünya Savaşı sırasında aşk, çocukluk anıları, hikayeleri falan filan bir şeyler diyor arka kapakta ama artık hiç okumuyorum arka kapağı. Çünkü arka kapağın ve anlatılanların çok ötede bir yazar. Kalemi çok değişik. O yüzden hiçbir zaman tutmuyor şurayla. Hep böyle sürprizlerle karşılaştırıyor beni. Kefareti de grupla beraber Nisan'da okuyacağız. Artık yazardan sona geliyoruz. Kasım, Aralık gibi bitiyor. Bir daha okuyacak kitabımız kalmıyor McEwan'la ilgili. Külliyatını bitireceğim için seviniyorum ama yazarın bir süre kitabını okuyamayacağım için üzülüyorum. Allah'tan ki üretken bir yazar, sık yazıyor. Görünmeyen Yaralar. Çağımızın en büyük hastalıklarından bir tanesi aile içi şiddet. Okuyanus Yayınlarından çıkmış. Bu kitabı da psikoloji grubuyla beraber okuyoruz. Benim grubum. Çok keyifli oluyor. Şu aralar üst üste hep böyle aile içi şiddet, travmalar üzerine kitaplar okuduk. Fena değil yani, şikayetçi değilim. Çok seviyorum bu konu hakkında okumayı. Bu da Nisan kitabımız. Bakalım, merak ediyorum. Okuyanus Yayın Evleri'nden güzel bir yayın evi, kaliteli işler yapıyor.
Domingo'dan çıkmış, Pulitzer Edebiyat Ödülü almış Mıddlesex, 35 dilde çevrilmiş ve çok çok sevilmiş bir kitap. Bir gen anlatıyor sanıyorum bunu. 1960'ın ocağından 1974'ün Ağustos ayı farklı farklı bedenlerde doğuyor. Önce bir genç kız, sonra da bir ergenlik çağında bir delikanlı. Çok merak ediyorum. Çok sevilen bir kitap olduğunu biliyorum. Bunu da grupla beraber okuyacağız. Yine 1001 kitapları okuduğumuz grubum var. Hem çok cüsseli bir kitap hem de yazılar böyle minik minik. Bakalım nasıl olacak. Basılı e-kitap olarak da var bende. Belki basılı değil e-kitaptan okurum. Çünkü e-kitap daha hızlı okutuyor. E-kitap demişken Kindle'dan da kendime iki tane kitap seçtim. Bir tanesi Üç Silahşörler. Yine çok uzun zamandır bekleyen kitaplardan bir tanesi. Öteki de Tanizaki'den Nazlı Kar, Japon Edebiyatı seçtim. Nazlı Kar'ı da başladım. Birkaç gün önceden ben Nisan'a geçiş yaptım. Bu ay kendime böyle biraz torpil yaptım. Çünkü çok cüsseli kitaplar olduğu için Mart'ı bitirip artık Nisan'a öyle ufak ufak birkaç gün torpilleneyim, kopya çekeyim oradan dedim. Başladım. Kitabın %30'unu falan okudum. Çok keyifli, çok güzel gidiyor. Tanizaki'nin zaten dilini seviyorum. Bugün de 3 Silahşörlere başladım. Bunlar böyle gidecek. Bakalım. 4 dakikalık video olmuş. Minnacık. Yani şöyle göstereyim ben. Okuyacağım kitaplar bunlar. Anlatması çok kolay. 4 dakikaya sığıyor ama okuması hepsi cüsseli. Tanizaki herhalde 800 sayfa mı? Yani kitaplar böyle buram, hiç ince kitap yok. En incesi McEwan. Bakalım ne olacak, nasıl bir ay olacak? Sizler ne yaptınız? Nisan planlarınızı mutlaka bekliyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. İyi okumalar, mutlu aylar şimdiden.